Merhaba arkadaşlar. Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün kahvaltılarda veya beş çaylarında yapacağımız bir börek tarifi vereceğim. Kendim açtığım yufkalardan 5 tane yufka var. 2 yumurta, 1 tane sucuk, 1 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, kaşar rendeledim, bir tutam maydanoz, 1 çay kaşığı da tuzumuz var. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi dilerseniz başlayalım. Yumurtaları kırdım. İyice çırpıyorum. Yağı ilave ettim. Sütü ilave ediyorum. Tuzumuzu ilave ettim. Kaşar rendesini ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. En sonunda maydanozu ilave ettim. Yufkaları şu şekil büzgü büzgü yaptım. Borcama sırasıyla hepsini bu şekil sucukları dilimledim. Aralarına koyuyorum. Hepsini bu şekil devam ediyorum. Üzerine hazırladığım sosu gezdireceğim. Önceden ısıtılmış fırında 15-20 dakika alt üstü kızarana kadar pişireceğim.
Fırına götürmeden 20 dakika sosunu çeksin diye beklettim. Şimdi fırına götürüyorum. Böreğimiz harika oldu. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.